Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında terörsüz Türkiye hedefini gölgelemeye yeltenenlere sert tepki gösterdi. Kendisine yönelik iftira siyasetine siz yargılasanız yargılasanız çantacı pespayeliğinizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız sözleriyle yanıt verdi. MHP lideri Bahçeli, yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın, dar ağacı olsun dedi.
Türkiye'nin terörden arınması ve arındırılması beni alakadar etmez diyenlerin alayı birden suikastçıdır. Neymiş? Bizi yargılayacaklarmış. Neymiş? Anayasa ve kanunlara göre suç işliyormuşuz. Siz yargılasanız yargılasanız çantacı pespaye'linizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız.
Terörsüz Türkiye hedefine gölge düşüren açıklamalara tepki gösterdi. Hedefte kararlılığı bir kez daha net sözlerle vurguladı.
Bakınız şu yaşımda mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki Türkiye ve Türk milleti barış, huzur ve sükunet bulsun. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın, dar ağacı olsun.
MHP lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. Terörsüz Türkiye hedefine geniş yer ayırdı. Şehitlerimizin üzerinden yapılan istismar siyasetini eleştirdi. Bir gül bahçesine girercesine kara toprağa girmiş kahramanlarımıza minnet duyuyoruz dedi.
Bekliyorlar ki evlatlarımızın bayrağa sarılı tabutlarını omuzlarda taşıyalım. Diyorlar ki analarımız ağlasın, nasıl olsa ağlayanlar onlardan değil. Diyorlar ki eşkıya dağlarımızda gezsin, fidan gibi kınalı kuzularımız toprağın kara koynuna girsin. Barış ve huzur kuşağının iç cephemizi saracak olmasından da aşırı derecede rahatsızlık duyuyorlar. Terörsüz Türkiye, Türk milletinin ve Türk devletinin tavizsiz kararıdır. Bu karar ve kararlılığı sekteye uğratmaya, sabote etmeye hiçbir hayasız hamakat ve hamaset siyasetçinin takati yetmeyecektir.
MHP lideri Devlet Bahçeli isim vermedi ama çok sert sözlerle tepkisini sürdürdü. Kurt izine karışmış çakal izinin sahte meydan okumalarına aldırış etseydik ya ülkümüzden ya da ülkemizden çoktan şüpheye düşerdik dedi. CHP'ye de ayrı bir parantez açtı.
Kurdun takip edeceği yine kurttur. Kimin kemik peşinde koşacağının cevabını verecek olanlar da bellidir. Bizim tarafımız asil Türk milletinin yeridir. Yolsuzluk, hırsızlık ve soygun çamuruna batmış, kalemi kiralanmış sözde yazarlara, siparişle sonuç çıkartan araştırma şirketlerine, menfaat bağıyla göbeklerinden bağlanmış medya kanallarına, ekranlarda, manşetlerde, sütunlarda Kürsülerde boy gösteren bu şer cephesinin ortak paydasında kim varsa alayı birden teslim olursak, taviz verirsek diyorum ki kanımız kurusun.